Floransa'daki Santa Maria del Fiore Katedrali, Filippo Brunelleschi tarafından ustalıkla tasarlanan devasa kubbesiyle dünyayı hayrete düşürdü. Floransa Katedrali şüphesiz Rönesans mühendisliğinin en büyük başarılarından biridir. Katedral, Floransa'nın amblemi olan zambaka gönderme yapan Santa Maria del Fiore'ye adanmıştır. Mimar Filippo Brunelleschi'nin 1436'da tamamladığı ikonik ve ustaca kubbesi, 140 yıl önce başlayan bir projenin meyvesini verdi. 1296 yılında Floransa'da, antik sekizgen vaftizhanenin yanı sıra mevcut Santa Reparata Katedrali üzerine inşa edilecek yeni bir katedralin ilk planlarını heykeltıraş ve mimar Arnolfo di Cambio yaptı. Geç Gotik ve yeni ortaya çıkan Rönesans tasarımının unsurlarını birleştiren İtalyan Gotik tarzında çalıştı. Ancak 1310'da öldüğünde katedraldeki çalışmalar durma noktasına geldi. Filippo Brunelleschi, İtalya'nın Floransa kentindeki Santa Maria del Fiore Katedrali'nde 1500'lerin başlarından kalma bir kabartma portrede gösteriliyor. Daha sonra 1330'larda inşaat işlerinden sorumlu kurum olan Opera del Duomo, Büyük Katedral'in inşasına devam etmek için fon sağlayan Floransa siyasetinin baskın grubu olan Yün Loncası tarafından devralındı. Gelecek yıllarda Capo Maestro, yani usta inşaatçı, rolünü bir dizi seçkin mimar üstlendi. Usta ressam Giotto 1334 yılında bu göreve atandı ve şimdi kendi adını taşıyan bağımsız Çan Kulesi'nin inşasına başladı. Ölümün ilk büyük dalgası 1348'de Floransa'yı vurdu ve nüfusun %45 ila 75'ini öldürdü. O karanlık dönemde Capo Maestro Francesco Talenti tarafından yönetilen katedralin inşaatı bir kez daha durdu. 1335 yılına gelindiğinde projenin yalnızca yan duvarları ve ana cephesinin bir kısmı tamamlanmak üzereydi. Talenti, ana nefi genişleterek kilisenin uzunluğunu 150 metreye çıkardı ve Giotto'nun 280 metre yüksekliğindeki çan kulesini tamamladı. 1359 veya 1360'da Giovanni di Lapo Ghini, Capo Maestro olarak Talenti'nin yerini aldı. Devasa transepti kapatabilecek bir kubbe tasarlama zorluğuyla karşı karşıya kaldı. Başka bir İtalyan mimar Neri di Fioravante, payyandalar gibi dış yapılardan kaçınacak bir öneriyle geldi. Kubbenin kabuğunun içine gizlenmiş taş ve ahşap halkalar kullanmak. Bu zincirler bir varilin üzerindeki demir halkalar gibi işlev görerek yapının parçalanmasını önleyecek.
Fioravane'nin gotik eklemeler içermeyen önerisi, Giovanni di Lapo'nun önerdiği daha muhafazakar tasarıma karşı çıktı. 1367'de Opera del Duomo, Fioravane'nin fikrini tercih etti ancak bir uyarıyla transeptin sütunları genişletilecek ve kubbenin çapı 55 metreye çıkacaktı. Fioravante, çift kabuklu bir kubbe önererek bu zorluğun üstesinden geldi. Üzerinde elementlere karşı koruma olarak ikinci, daha açık renkli bir kabuğun yerleşeceği sağlam bir iç katman. İran kökenli ve İslam mimarisinde popüler olan bu tarz tasarım Avrupa'da ilk kez uygulanıyordu. Fioravante katedrali taçlandıracak 8 taş kaburgalı, sekizgen bir kubbe önerdi. Fioravante çift kabuklu bir kubbe önerdi. Üzerinde ikinci, daha açık renkli bir kabuğun yerleşeceği sağlam bir iç katman. Katedralin içinde sergilendi. Planın hayata geçirilebileceği ve uygulanacağı bir inanç nesnesi haline geldi. Opera del Duomo ve mimarları her yıl maket ve İncil üzerine yemin ederek kubbeyi belirtildiği gibi tamamlamaya olan bağlılıklarını yeniden teyit ettiler. Kimse onların Fioravane'nin tasarımına hararetle destek verdiğinden şüphe edemezdi ama bu mümkün müydü? 1418 yılında kubbenin temeli tamamlandıktan sonra Opera del Duomo, kubbeyi gerçeğe dönüştürecek mimarı bulmak için bir yarışma başlattı. Arkadaşları tarafından Pippo olarak tanınan Filippo Brunelleschi, 1377 yılında Floransa'da doğdu ve çocukluğunu katedralin yavaş yavaş şekillenmeye başladığı inşaat alanının karşısındaki aile evinde geçirdi. Belki de tamamlanmamış Santa Maria del Fiore'nin gölgesinde büyümek ve Fioravane'nin kubbeli maketini içeride görmek, Brunelleschi'ye bu kadar iddialı bir kubbenin nasıl inşa edilebileceğini çözme konusunda ilham verdi. Vaftizci Yahya'ya adanan bu bina 1059'da kutsandı ve 1100'lerde tamamlandı. Andrea Pisano'nun bronz kapıları 14. yüzyılda eklendi. Bir yüzyıl sonra başka bir gösterişli kapı seti için yapılan tasarım yarışmasını Lorenzo Ghibertİ kazandı. Yarışmadaki rakibi kubbenin gelecekteki inşaatçısı Brunelleschi'ydi. Kuyumcu ve heykeltıraş olarak ün kazanan Brunelleschi, 1401 yılında katedralin yanında yer alan sekizgen bina olan Floransa'daki San Giovanni Vaftizhanesi için yeni kapılar yaratmak üzere bir mimari yarışmaya katıldı. Zorluk. Yaklaşık 70 yıl önce Andrea Pisano tarafından tasarlanan kapılardan çok daha muhteşem bir kapı seti.
Bu vesileyle Brunelleschi, Lorenzo Ghiberti'ye yenildi. Yenilgiye uğrayınca arkadaşı Donatello ile birlikte Roma'ya taşındı ve sonraki 15 yıl boyunca kendisini Antik Roma mimarisi çalışmalarına adadı. Yunanlıların ve Romalıların geliştirdiği doğrusal perspektifin ilkelerini yeniden keşfettiği söyleniyor. Brunelleschi, 1416 ile 1417 yılları arasında Floransa'ya döndü. 1418'de kubbeyi tasarlama yarışması duyurulduğunda Brunelleschi, büyük rakibi Ghibertİ ile birlikte zaten favoriler arasındaydı. Sunulan tekliflerin hepsinin Fioravane'nin tasarımına sıkı sıkıya bağlı kalması gerekiyordu. Jüri, inşaat halindeyken devasa kubbeyi destekleyecek yeni bir mühendislik sistemi arıyordu. Bazı önerilerde kubbe yükselirken duvarları destekleyen ahşap destekler öngörülüyordu. Diğer bir alternatif ise inşaat sırasında kubbenin üzerinde duracağı bir tümsek oluşturmak için transepti kumla doldurmaktı. Bu, Opera del Duomo'nun reddettiği bir çözümdü. Brunelleschi ise şaşırtıcı ve radikal bir öneride bulundu. Devasa kubbeyi hiçbir destek sistemi kullanmadan inşa edeceğini iddia etti. Bu fikir sansasyon yarattı. Kimse bunun nasıl çalışacağını kavrayamadı. Brunelleschi mühendislik detaylarını açıklamayı reddetse de o kadar saygı duyulan bir mimardı ve yün loncasının diğer projelerinde o kadar iyi performans göstermişti ki komisyonu kazandı. 1420 yılında cüretkar tasarımı planları rakibi Ghibertİ ile paylaşması şartıyla onaylandı. Aynı yıl projenin yapısal ilkelerini listeleyen bir muhtıra hazırlandı. Brunelleschi, kubbenin çift kabuğa sahip olacağını doğruladı ve yapısal halkaların boyutlarını da ekledi. Herhangi bir dış destek olmadan inşa edeceğini bir kez daha vurguladı ancak tam olarak nasıl yapılacağı belirsizliğini korudu. Bugün kubbenin arkasındaki mühendisliği açıkça açıklayan hiçbir belge hayatta kalmadı. Bilinenlerin çoğu, bitmiş işin gözlemlenmesi ve analizi yoluyla elde edilir. Hayal kırıklığına uğrayan Ghibertİ ve grubu, kubbenin inşaatının başlarında Brunelleschi'nin teklifini sabote etmek için çeşitli stratejilere başvurdu. Onu Fioravane'nin orijinal projesinden sapmakla ve inşaat işlerinde yapısal hatalar yapmakla suçladılar. Hatta o kadar umutsuzluğa kapıldılar ki, kubbenin tasarımının katedralin içini çok karanlık hale getirdiğinden şikayet ettiler. Ancak bu tartışmaların hiçbiri projeyi geciktirmeyi başaramadı. 1426 yılında kubbenin tabanının kararlaştırılan yüksekliğe ulaşmasının ardından çalışmanın herhangi bir destek yapısı olmadan devam etmesine onay verildi.
1429'da katedralde kubbenin ağırlığından kaynaklanan çatlaklar görülmeye başlandı. Ancak Brunelleschi bunları demir ve ahşap takviyelerle onardı. Kubbe yavaş yavaş katman katman yükseldi. Hiçbir iskeleye gerek yoktu. Brunelleschi, deneyiminden yararlanarak işi kolaylaştıracak vinçler tasarladı. Bunlar, dişlilerin ve şaftların yenilikçi kullanımını içeriyordu ve çeşitli hızlar ve ters çevrilebilir dişlilerle donatılmıştı. Yıllar sonra Brunelleschi'nin cihazları bir başka parlak Rönesans dehası olan Leonardo da Vinci tarafından incelenecek ve çizimleri yapılacaktı. 1430'lu yıllar boyunca inşaat nakit akışı sorunları, ücret kesintileri ve inşaat malzemesi kıtlığı nedeniyle sekteye uğradı. Ancak Brunelleschi mücadele etti ve 1436'da haklı çıktı. Muhteşem kubbe başarıyla tamamlandı ve Papa 4. Eugenius Katedrali kutsadı. Ancak Brunelleschi'ye bu büyük işi tamamlayacak fenerin tasarımında tam yetki verilmedi. Bir kez daha yarışma düzenlendi ve Brunelleschi'nin tasarımı bir kez daha rakiplerini geride bıraktı. Bir heykeltıraş olarak dehasından yararlanarak kestane ağacından bir model oydu. Ancak 1446'da bu model yerleştirilemeden öldü. Fener tasarımı nihayet 1471'de tamamlandı ve kubbenin üzerine Andrea del Verrocchio tarafından tasarlanan bakır bir küre yerleştirildi. 16. yüzyılda Giorgio Vasari tarafından başlatılan Kıyamet Günü'nün çarpıcı bir tasviri olan kubbenin muhteşem iç dekorasyonu da dahil olmak üzere katedral üzerinde çalışmalar devam etti. Katedralin cephesi yarım kaldı ve 1587'de söküldü. 300 yıl sonra Giotto'nun 14. yüzyılda önerdiği stilistik ilkeleri yeniden canlandırmayı amaçlayan neo-Gotik bir tasarımla yeniden inşa edildi. 15. yüzyıl İtalyan mimarı ve bilge Leon Battista Alberti, Brunelleschi'nin büyük başarısına hayret etti. Kim, göklerin üzerinde yükselen böyle bir yapıyı gören mimar Pippo'ya övgüyü reddedecek kadar kıskanç olabilir ki? Herhangi bir kiriş veya ahşap destek olmadan yapıldığı için tüm Toskana halkının üzerine gölge düşürecek kadar geniştir. Antik çağda buna benzer hiçbir şeyin görülmediği bu zamanda bunun yapıldığına inanmak zor. Tarihsel geleneğe göre Filippo Brunelleschi katedralin altına gömüldü. Geleneğin doğru olduğu ortaya çıktı. 1472'de mezarı yerçekimine meydan okuyan kubbesinin gölgesinde mahzende bulundu.